Gözlük Yazan Berat Karataş Eşyadan Say adlı kitabından Seslendiren Nisan Kumru Recai Tutil 50'li yaşlarında seyrek saçlı, ince dudaklı, orta boylu ve göbekli, arkadaşlarıyla toplandıklarında kendince türkü mırıldanıp herkesin bir anda sessizleşmesine sebep olacak kadar kötü sesli, arabasının yıllık bakımlarını aksatmayan titiz bir memur emeklisiydi. Bundan 32 ve 27 sene önce doğan oğullarından büyüğü ülkenin metropol kentlerinden birinde çalışırken patronuyla evlenmiş, eşinin hükümranlığı altında yaşayan bir beyaz yakalı, diğeri ise kaçırarak evlendiği hanımıyla taşrada öğretmenlik yapan bir eğitim neferiydi. İki oğlunu da hayalindeki gibi evlendiremeyen Recai Tutil bir de dünürleriyle anlaşamayınca ileride hısımlarıyla bahçe alıp meyve sebze ekme rüyasından da uyanmıştı. Eşi Saide Hanım'la görücü usulü evlenen Recai Tutil, gelinin güzelliğinden mi çirkinliğinden mi bilinmez, düğünde dua açınca ufak bir kalp krizi geçirmişti. Saide Hanım'la Recai Tutil'in babası aynı iş yerinde çalışan arkadaşlardı. Görücü usulü dedikse de aslında küçükken bir arada saklambaç oynadıkları dönemler olmuştu fakat Recai Bey her seferinde bunu hatırlamadığını söyleyerek sevgili eşi Saide Hanım'a sinir krizleri yaşatırdı. Orta direk ailelere yaraşır şekilde kooperatife girerek aldıkları küçük bir ev ve çoğu zaman sanayiden çıkmayan 92 model arabaları dışında dünyada kalacak bir zenginlikleri bulunmamaktaydı. Bulunmamaktaydı yani en azından Saide Hanım öyle sanıyordu. Recai Bey yıllardır ufak maaşından kırpa kırpa kenara attığı paraları banka hesabının derinliklerinde biriktirmişti. Eşinden dahi gizlediği bu parayla çok da sevmediği bir arkadaşı olan Şakir'in daha önce önerdiği yaşadıkları şehre yakın bir yerde yeni kurulmakta olan termal tesisten bir haftalık devre mülk almıştı. Bu devre mülk boz bir deli düzün içinde kurulan iki binadan ibaretti. Bu iki binada daireler, tarihi geçmek üzere olan malları satan market, sahibi sürekli uyuklayan ufak bir berber, pek fazla cemaati olmayan mescit, parmakları bir dürüm kadar kalın olan çiğ köfteci, beşten fazla kişinin hiçbir zaman aynı anda bulunmadığı lokanta, çayın üç liraya satıldığı kafe, asla başı boş kalmayan masa tenisi, birkaç ağırlık ve koşu bandından başka aleti olmayan spor salonu ve termal tesisler bulunmaktaydı. İşte burası Recai Tutil'in en sevdiği yerdi. Termal tesiste yarı olimpik yüzme havuzu, buhar odası, kaydıraklı çocuk havuzu, şok, duş, termal su ve savuna vardı. Savuna Recai Bey'in hayallerini süsleyen yegane mekandı. Bebekliğini, çocukluğunu ve ilk gençliğini ülkenin en soğuk şehirlerinden birinde geçirmiş, daha sonra bir türlü ısınamamıştı Recai Bey. Güneş ışınlarının yeryüzüne mıh gibi çakıldığı, herkesin kendini sere serpe soğutucuların altına attığı dönemlerde dahi sırtından yeleği eksik olmazdı. Mutlaka çorapla üstüne yorgan alarak uyur, sabah bakkala ekmek almaya giderken sırtına montunu atmayı unutmazdı. Evini doğu güney cepheli ve ara kat almıştı. Faturalarda en yüksek rakamlar hep doğalgazda görülürdü. Sırf daha iyi ısınmak amacıyla evlerini mantolama yaptırmak istemişti fakat hiçbir komşusu buna yanaşmamıştı. Daha sonra içeriden mantolama isteyince de Saide Hanım küplere binmiş, evin zaten cehennem mahzenlerini aratmayacak kadar sıcak olduğunu ve nereden bakılırsa 3 metre kare küçüleceğini söyleyip Recai Bey'i bu fikrinden vazgeçirmişti. Söz Saide Hanım'a gelmişken onun sıcaktan ne kadar nefret ettiğini anlatmak icap eder. Recai Bey'in tam zıttı. Sıcaktan zerre haz etmeyen Saide Hanım, ilk yaz başladı mı evde kapı pencere açıp önüne oturur, her gün hava durumunu takip ederek bu kavurucu sıcakların ne zaman geçeceğini hesap ederdi. Burnunun ucunda duran gözlüğünü sık sık buharlanmış gibi tişörtün etek kısımlarına siler, kocasının kat kat giyindiğini gördükçe fenalık geçirirdi. Evde son sözün kendinde olduğunu bilen Saide Tutil, Koltuğun köşesine sinmiş bir şekilde emekliliğini geçiren Recai Bey'in aksine market alışverişlerini halleden, esnafla yaka paça pazarlığa girişen, apartman toplantılarında daire 20'nin oy sahibi cevval bir kadındı. Bu sebeplerden olacak ki Recai Bey'in evde karısına ve uzaklarda olan çocuklarına sözü pek geçmezdi. Eşinden habersiz hiçbir şey yapmayan bu adamın bir gün salonun ortasına dikilip dikildiği pek söylenemez aslında. El pençe divan durması daha muhtemel. Devre mülkü aldığını söylemesi Saide Hanım'ı kısa süreli bir şoka uğratmış. Ardından olayın detaylarını öğrenmeden Recai Bey'i bir güzel haşlamıştı. Recai Bey sonunda dayanamamış ve kendisinden beklenmeyen bir yiğitlikle elini masaya vurmuş koymuş diyelim, hayatında ilk defa bir şeyi bu kadar istediğini, saunanın kendilerine ne kadar iyi geleceğini ve daha başka şeyleri yarım saat boyunca eşine anlatmıştı. Saide Hanım kocasının bu şevkini görünce daha fazla ses etmemiş, iyi madem diyerek başını sallamıştı. Devre mülk tarihleri olan 22 ila 29 Nisan'ı beklerken bir ilkokul çocuğu gibi takvim yapraklarını sayan Recai Bey, saadet vakti yaklaştıkça hafiflediğini hissediyordu çok keyifli olduğu zamanlarda yaptığı gibi eşine Sultan Hazretleri diye seslendikçe Saide Hanım hasbinallah çekiyor fakat dudağının kenarında bir tebessüm oluşuyordu. Gitmelerine bir hafta kala eşe dosta haber salmıştı Recai Tutil. Öve öve bitiremediği, ilk defa gideceği devre mülk hakkında bir satış danışmanı gibi güzellemeler yapıyordu. Çocuklarını telefonla arıyor, baba devre mülke ne gerek vardı söylenmelerini kulak arkası ederek uzun uzadıya canım mekanı anlatıyordu. Arabasının yolda bozulup saadet merkezine Recai Bey böyle diyordu devre mülke, gitmesine engel olması ihtimaline karşı tüm bakımlarını yapmıştı. Komşularına yedek anahtarlar bırakmış, bilmelerine rağmen devre mülke gideceklerini, onlar yokken çiçekleri sulamalarını onlarca kez tekrar etmişti. Yola çıkmadan evvel bu sefer Saide Hanım'a bırakmadan kallavi bir alışveriş yapmıştı. Kahvaltılıklar, meyve, sebze ve bakliyatla doldurmuştu bagajını. Bir hafta kalacakları yer için bir aylık alışveriş yapmış, şimdi oradaki lokantalar ateş pahasıdır, evde kendimiz pişirir yeriz, ben de sana yardımcı olurum yalanına Saide Hanım'ı inandırmıştı. Hayatında ilk defa bu kadar mutlu olan Recai Tutil'in bu hali eşini güldürüyordu. Çok zaman sonra kendi kararıyla bir yer almış, bağımsızlığın verdiği havayla uçtukça uçuyordu. Kahvaltılarını yapıp yola düştüklerinde saat henüz dokuz buçuktu. Girişler öğlen birde ve gidecekleri yol en fazla 45 dakikalık olduğundan nereden baksan iki buçuk üç saat giriş yapmak için beklemişlerdi. Sayda Hanım'a çevreyi dolaşırız demişti Recai Bey fakat çevrede birkaç ağaç dışında hiçbir şey yoktu bir kara parçasına kondurulmuş iki bina dışında gezilecek tek taş dahi bulunmayan bu yeri görünce Sayda Hanım küçük çaplı bir fenalık geçirmiş ve sözleriyle Recai Bey'i iğnelemeye başlamıştı. Fakat Recai Bey'in keyfini bu gibi ufak şeyler bozamazdı. Dört gözle odalarına çıkmayı ve bir an önce termal tesislere koşmayı bekliyordu. Saat bire gelir gelmez koşar adım bir artı bir evlerine çıkmışlardı. Recai Bey'in biriktirdiği para ancak burayı almaya yetmişti. Evin küçüklüğünü gören Saida Hanım, "Belki çocuklar da gelirdi. Nasıl sığacağız?" diye serzenişte bulunurken Recai Bey, bayramları bile güç bela gelen oğullarının bir bayram biri bir bayram öbürü geliyordu. Termal tesise aileleriyle tatile gelemeyeceklerine adı gibi emindi. Eşine ses etmedi her zamanki gibi. Bir an önce savunaya inmek istiyordu fakat Saide Hanım önce yemek yemeleri gerektiğini yoksa tansiyonunun düşeceğini tembihledi. Alel acele kırılmış yumurtalardan, dilimleme zahmetine girişilmeden kalıp halinde tabağa koyulmuş peynirden ve pek haz yeşil zeytinden hızla çatallayan Recai Bey, bu aralar kilo aldığını ve sauna sayesinde de kilo vereceğini anlatıyordu işine. Burnunun ucundaki gözlüğü silen Saide Hanım, kocasını dinliyormuş gibi yapıp sadece hı hı diyordu. En azından başını sallasa dinlediğine daha rahat inandırabilirdi. Sayda Hanım sofayı toplarken Recai Bey şortunu giymiş ve elindeki poşetine havlu, sabun, şampuan koymuş, kapıda hazır bekliyordu. "Gelmiyor musun?" diye seslenince Sayida Hanım sinirlendi. "Buraları kim toplayacak? Sen in. Ben zaten havuza girer çıkarım. Savuna boğar beni, duramam orada." deyip işine döndü. Recai Bey kapıdan çıkarken, yılların sıkıntısını omuzlayıp termal tesise boşaltmaya giden bir süper kahraman edasıyla eşini selamladı. Saide Hanım gözlüklerini gözlerine itip kocasına baktı ve bu hareketine anlam veremedi. Termal tesislere ilk defa indiğinde okula yeni başlayan çocuk heyecanı vardı üzerinde Recai Bey'in. Soyunma kabinine poşetini bıraktıktan sonra koşar adım savunaya yol almıştı uçları işlemeli havlusundan nispeten utandığı için o kısımları içe doğru katlamıştı. Gözü havuzlarda değildi, doğrudan rotasını belirledi. Saunanın kapısını açtığında yüzüne vuran sıcakla mest olmuş bir biçimde kısa bir süre dikildi. İçeride oturanların birader kapıyı ört, içerisi soğumasın telkiniyle kendisine gelmiş ve uygun bir yer bulup acemi hareketlerle oturmuştu. Sınıfa yeni gelen çocuk edasıyla mahcup çevreyi gözlemliyordu tahtaları bile kendinden geçiren sıcaklık, genzi yakan bir koku peyda ediyor, ortamdaki hararet nefes almayı zorlaştırıyordu. Göz kapaklarını yakıyordu. Alnından sözülen ilk ter damlasıyla cennetteki bir kul gibi saadet doluydu. Odadaki üç kişinin sohbetine dahil olmadan uzun süre köşesinde oturdu. Vücudundan litrelerce su döküldüğünde içeri giren çıkan insan devri daimi artmıştı fakat Recai Bey yerinden kımıldamıyordu. Huzur içinde olan Recai Tutil, saunada kalma süresini belirleyen kum saatinin üçüncü dönüşünden sonra bu günlük bu kadar yeter diyerek dışarı çıktı. Sıcak bir duş alıp odaya döndüğünde, Sayda Hanım başında saçlarını sardığı havluyla kanepede oturmuş televizyon izliyordu. Gözlüğünü silip Recai Bey'e baktığı sırada, eşinde bir farklılık sezmiş fakat dillendirmemişti. Bakışlarını tekrar kara ekrana döndürdüğünde, Recai Bey adeta hafiflemiş bir eda ile karısının yanına süzüldü. Belki 30 yıldır yapmadığı bir şekilde Saide Hanım'ın yanağına bu sekondurdu. İrkiden Saide Hanım birkaç saniye kocasının yüzüne baktıktan sonra hasbunallah diyerek tekrar seyre koyuldu. İkinci gün savunaya indiğinde acemiliğini atmıştı Recai Bey. İçeri girer girmez hemen kapıyı kapattı ve sesini hafif kalınlaştırarak ''Saatler olsun'' dedi içeride oturan iki kişiye. Karşılık alınca da ayrıca mutlu oldu. Dün oturduğu yere tekrar kurulan Recai Bey, bir süre diğerlerinin konuşmasını bekledi. Sözlerinden akraba oldukları anlaşılan iki kişinin lafına girecek uygun bir yer bulamayan Recai Tutil, bir ara otomobillerden konuşulurken kendi 92 model arabasından bahsetmek için söze atladı. Karşı taraftakilerin yüzü seçilmiyordu fakat ifadesiz bir biçimde dinledikleri kesindi. Odadaki diğer kişilerden beklediği karşılığı bulamayan Recai Bey, onlar savunadan ayrıldıktan sonra dört defa daha kum saatini tüketmişti. Oturduğu yer sıklam oluyor, kuruyor, tekrar ıslanıyordu. Döktüğü her bir damla terle daha da mutlu oluyor, anlamlandıramadığı bir hafiflik oluşuyordu. Üçüncü gün geldiğinde Said Hanım sıkılmaya başlamıştı. Evinde yaptığı işlerin aynısını yapıyor, günde bir kere çok da hoşlanmadığı termal tesislerde vakit öldürüyordu. Üçüncü günün sonunda komşusu Nermin'i bile özlemişti. Fakat Recai Bey'in keyfine diyecek yoktu. Eşinin saunada fazla kalma uyarısına rağmen kum saati her döndüğünde keyifleniyor, 80 derece sıcaklık benliğini mutlulukla sarıyor, ilk defa kendi istediği bir şeyi gönlünce yaptığı için tüm yüklerinden kurtulmuş şekilde hafifliyordu. Dördüncü gün saatler olsun diyerek saunaya girdiğinde oğlundan daha küçük birini karşısında görünce kendini dinleyecek birini sonunda bulduğunu anlamıştı Recai Tutil. Hafifçe göbeği olan beyaz tenli, kılsız bu genç adamın yakınlarına oturup daha önceden de çalıştığı üzere iyi bir savunanın nasıl olması gerektiğinden bahsetmeye başladı. İlk kum saati bittiğinde gitmeye niyetlenen gencin kolundan tutup oturtmuş, malumat füruşluğa devam etmişti. Savunanın tavan ve duvar kaplamalarında kullanılacak ağaçların ham, budaksız, fırınlanmış ve reçine kusmayan ağaçlardan olması gerekir. E, mesela Kanada çamı, Finladini gibi. Bunlar çok dayanıklı ağaçlardır. Ama bu oturduğumuz yerlerde vücudumuzu yakmaması için Güney Afrika'dan gelen abaci ağacını kullanırlar. Bunlar hem kıymıksızdır hem de kolay temizlenebilir. Öğrendiği bilgileri imtihandaki öğrenci gibi kelimesi kelimesine konuyla ilgisiz genci anlatıyordu. Genç artık dayanamamış hata geçerek Recai Bey'den kurtulmuştu. Çabuk hareketlerle saunadan çıkarken Recai Bey'e seslendi bu kadar durma savuna da zararlı diyerek soğuk duşa doğru yol aldı. Recai Bey odaya çıktığında eşini yine gözlüğünü silerken buldu. Sayda Hanım kafasını kaldırıp pür dikkat kocasına baktı. Sen de bir değişiklik var, kaç gündür söyleyeceğim ama kilo mu verdin sen? Recai Bey bu soruya sevinmiş, vermişimdir değil mi? Öyle ter atıyorum ki kendimi hafiflemiş hissediyorum dedi. Sayda Hanım kocasının cevabıyla ilgilenmeden çay koy da içelim buyruğunu ferman etti. Beşinci gün Saide Hanım artık tesislere gitmeyeceğini, her gün yıkanmaktan sıkıldığını söylerken, Recai Bey kapıdan çıkmaya hazırlanıyordu. Tüm gününü termal tesiste geçiren Recai Bey, havuzdan çıkıp buhar odasına, buhar odasından çıkıp termal suya, oradan da yegane mekanı savunaya koşuyordu. Bu tesiste vaktin nasıl geçtiğini anlamıyor, ruhu sevinç ve huzurla oradan oraya savruluyordu. Döktüğü litrelerce terin farkında olmadan, Saadet günlerine devam ediyordu. Akşam odaya bet sesiyle türkü söyleyerek girmişti Recai Bey. Kendisiyle hiç ilgilenmeyen Said Hanım'ı yine televizyon karşısında ayaklarını sehpaya uzanmış vaziyette buldu. Recai Bey yanına oturunca gözlüklerini silip gözüne yanaştırdı ve şaşkın bir ifadeyle kocasına baktı Sayda Hanım. ''Zayıflıyor musun sen? Yoksa hep böyleydin de ben mi dikkatli bakmıyordum?'' Recai Bey tam bir şeyler söyleyecekken, Saide Hanım lafını kesti ve artık çok sıkıldığını, yarın gitmek istediğini söyledi. Duydukları karşısında şoka uğramıştı Recai Tutil. Bir insan bu güzelim yerde nasıl sıkılır? Ses tonunu hafifçe yükselterek kendisinin gitmek istemediğini, burada hiç olmadığı kadar mutlu olduğunu, yıllardır aradığı saadetin kaynağının burası olduğunu, karısının da birazcık mutlu olmak için uğraşsa her şeyin farklı olabileceğini, bir kere de kocası için kendinden taviz verse huzurlu bir hayat süreceklerini söyledi. Otuz küsür yıldır içinde tuttuğu şeyleri bir nebze olsun dile getirebilmek, Recai Toteli mutluluğa ve gurura boğdu. Hayretle kocasını dinleyen Saide Hanımsa hiçbir şey söyleyememiş, adeta lal olmuştu. Altıncı gün, yarın sabah tesislerden ayrılacağının farkında olan Recai Bey, keyfini son ana kadar yaşamaya karar vermişti. Bugün saunada öyle güzel vakit geçirmeliydi ki, elemle geçen yıllarının öcünü almalıydı. Sabahın erken saatlerinde girdiği saunada saatlerce oturmuştu Recai Bey. Döktüğü litrelerce terin haddi hesabı yoktu. Vücudundan süzülen her damla ter, cildini, kolunu, bacağını, iç organlarını hatta ruhunu rahatlatıyordu. Ortamdaki sıcak havaya karışarak odadaki ağaçların damarlarına nüfuz ediyordu sanki. Saunaya girenler artık saatler olsun demiyor, Recai Bey'in sorularını da yanıtsız bırakıyorlardı. Bu durumu anlamlandıramayan Recai Tutil, akşam üzeri odaya çıktığında Said Hanım'ın da selamını almadığını fark etmiş, dünkü sözlerinden dolayı eşinin ona küsmüş olabileceğini düşünmüştü. Said Hanım kapının kapanma sesiyle irkilip o tarafa bakmış, fakat korku dolu bir ifadeyle sessizliğini sürdürmüştü. Yanına gelen Recai Bey'i görmemiş gibi kapıya doğru bakmaya devam ediyor, gözlüğünü habire silip gözüne takıyor fakat kimseyi göremiyordu. Recai Bey de durumdan işkillenip bir eşine bir kapıya bakıyor ve Saida Hanım'a sesleniyordu. Uzun bir süre varlığını hissettiremeyen Recai Bey, görünmez olduğunu anlamıştı. Günlerdir döktüğü ter, hafiflediğini hissettiği vücudu sonunda sauna ile beraber buharlaşmıştı. Değersiz bedeni artık bu iki binanın duvarlarında süzülmüş, ruhu bir ilk yaz sabahı gibi huzura kavuşmuştu. Berat Karataş'ın Eşyadan Sayadlı kitabından Gözlük adlı öyküsünü dinlediniz.